Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün benim doğum günüm. Ben öyle hafif bir makyaj yapmıştım. Şu anda onu çıkarıp normal akşam rutinimi uygulayacağım. Bunu da çekmek istedim size. Şimdi normalde güneş kremi kullandığım zamanlar bunu kullanıyorum ben. Isana'nın yağ bazlı temizleyicisi. Güneş kremi kullanmadığım zamanlarda direkt zaten bununla temizleyip yatıyorum. Bunu zaten bitirdim hemen hemen. Şu an hatta yeni bir temizleyici aldım. Bunu bitirdikten sonra onu göstereceğim. Bepantol niasinamid içerikli bir temizleyicisi var. Bir sonraki cilt bakım rutinimde onu göstereceğim size. Bunu bitirdikten sonra ona geçmeyi düşünüyorum. Çünkü benim lekelerim var. Özellikle şuralarda falan var. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle bir şuralarda falan lekelerim var. Şurada hafif yani, öyle çok yok. Zaten normalde çok çilli bir insanım ben. Çillerim falan var şurada. O yüzden içeriği daha çok lekeye karşı olan bir temizleyici kullanmak istedim. Bakalım nasıl olacak, o benim cildime iyi gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi yağ bazlı temizleyiciyle başlayacağım. Ondan sonra normal su bazlı bir temizleyiciyle yüzümü yıkayacağım. Şöyle 3 defa sıktığımda bu yetiyor bana. Özellikle kirpiklerimde zaten şu an şey var. Önce kirpiklerimi ovuşturuyorum. Dediğim gibi zaten hani fondöten falan yok. Güneş kremi ve nemlendirici var. Ve bir de rimel var. Bu şekilde ovuşturuyorum ben. Sonra su bazlı temizleyiciyle en az 2 dakika yıkıyorum ben. Benim normalde yüz yıkama aparatım var ama şu an böyle elimle yıkıyorum. Fondöten falan olmadığı için. Akşamları bunu kullanıyorum. Sabahları kameraya bakayım ya, kendine bakma. <laughs> Ona bir türlü alışamadım ben. Sabahları böyle normal elimle yıkıyorum. 1,5-2 dakika böyle ovuşturuyorum. Tabii ki her gün her gün hani yapılamayabiliyor. Ama genel olarak yaptığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Yapmaya da çalışıyorum zaten. Video durmuş ve ben bunu biraz geç fark ettim. Yüzümü yıkadıktan sonra genel olarak cilt serumlarımı sürmeden dişimi fırçalarım.
Dişimi fırçalayıp geldim. Tonik olarak genelde her gün bunu kullanıyorum. Yani haftada 2-3 defa kullandığım farklı bir tonik var. Bu arada ben bunu içine koydum böyle. Sprey bir aparat bulamadım. Şöyle 2-3 fıs böyle ellerimle bu şekilde kullanıyorum. Sonra bunun 15-20 dakika kurumasını bekliyorum. Sonrasında C vitamini kullanıyorum şu şekilde. The Proust'un C vitamini de vardı aslında ama bunu açtığım için ben şöyle içindekini bitirelim. Bunu kullanıyorum. Şöyle. Bunun da kurumasını bekliyorum böyle. Ama yine 15 dakika falan sürüyor. Yani tonik için daha doğrusu 15 dakika demişim ama 10 dakikada falan kuruyor. Tabii şöyle ellerime de sürüyorum. Yüzünüze uyguladığınız şeyleri ellerinizde de yaparsanız elleriniz de çok daha bakımlı görünecektir. Ben de bunu çok sonradan öğrendim aslında. Ellerimi sadece krem sürüp geçiyordum. Krem de sürdüm yani. Sadece tek bir tane krem sürdüm. Öyle işte, bu da kurumasını bekleyelim. Evet, kurudu. Daha sonra da şöyle bir nemlendirici kullanıyoruz. Ben elime aldım. Arada bir kendime bakabilirim. <laughs> Alışamadım hala bu duruma. Ya da şöyle aynada mı yapsam? Şöyle. Şimdi siz beni şimdi maruz görün. Aslında göz çevresi kremim de var da bugün onu sürmeyeceğim. Şöyle yüzüme. Benim yüzüm niye böyle bembeyaz çıkıyor? Işıktan mı acaba? <clears throat> Çok da bağırarak konuşamıyorum. Umarım sesim geliyordur size. Şöyle kalanı elimize yediriyoruz. Ben ekstra bir nemlendirici daha kullanıyorum elim için. Sonrasında şöyle bir dudaklarına nemlendirip bitiriyoruz. Yani genel olarak akşam rutinim bu şekilde. Böyle videolar gelsin istiyorsanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bunu yorumlarda belirtin. Dediğim gibi benim genel olarak akşam rutinim bu şekilde. Sabah rutinimi de çekerim. Onda ekstra şeyler oluyor. Yani şu an lekelerim belli oluyor mu bilmiyorum. Işıktan galiba banyonun ışığı çok aşırı parlak. Çok net belli olmuyor doğumdan. Yani doğum sonrası kalan lekelerim oluyor. Şurada ve şurada. Şurada ve şurada var. Şuralarında da zaten çillerim var. Onları seviyorum. Onlarla ilgili bir problemim yok. Çok sevmiyordum aslında. Çok şikayetçiydim. Hatta video çekmeyi falan çok sevmiyordum. Fotoğraflara yine bir şeyler yapabiliyorduk ama videolara hiçbir şey yapamıyordum. O yüzden video çok çekemiyordum. Kendimi çekemiyordum. Sonradan böyle bakımlarımı yaptıkça düzenli bir şekilde kendimi sevmeye başladım. Öyle işte. Bana kalırsa çok konuşacağım. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Akşam rutinim benim bu şekildeydi.